Şanlıurfa Suruç yolunda sürücünün kontrolünden çıkan tır yan yatıp durdu. Meydana gelen kazada şans eseri yaralanan olmazken yol araç trafiğe kapatıldı.
Kaza Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Dolunay Mahallesi Suruç yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre seyir halinde ilerleyen tır sürücüsü Şanlıurfa-Suruç Karayolu'nun 25. kilometresinde direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaza yaptı. Yan yatarak durabilen tırı gören çevredeki vatandaşlar sürücünün yardımına koştu. Şans eseri meydana gelen kazada tır sürücüsü burnu kanamadan araçtan indi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen jandarma ekipleri yaşanabilecek olumsuzluklara karşı Şanlıurfa-Suruç Karayolu'nu araç trafiğine kapattı. Yolun araç trafiğine kapatılması nedeniyle hem geliş hem de gidiş yönlerinde metrelerce araç kuyruğu oluştu. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Abi haberin var mı sana ya? Abi yol kapalı, bunu çekin.